Mezarlıkta yangın, bir gizem hikayesi. Şu an on yedi yaşındayım ve bu olay tam üç dört yıl önce yaşandı. O yaz, arkadaşlarımla birlikte geceleyin mezarlığın karanlık köşelerine inmeyi alışkanlık haline getirmiştik. Her gece birbirimize korku hikayeleri anlatır, anlatırken adeta o anı yaşıyormuşuz gibi hissederdik. Kendi hayal gücümüzle şekillendirdiğimiz bu hikayeler zamanla korku dolu birer gerçekliğe dönüşüyordu. İçimizde en çok hikaye anlatan Nedim adında bir arkadaşımızdı. Onun anlattıkları bazen hayal, bazen ise gerçek bir kabusa dönüşüyordu. Bir gece Nedim'in anlattığı hikaye aklımızdan çıkmadı. Hikayeye göre bazı insanlar nedenini bilmeden içlerinden gelen bir ateşle küle dönüyorlarmış. Bu yanma o kadar aniden gerçekleşiyormuş ki kurbanların kendilerini kurtarma şansı olmuyormuş. Ve en korkutucu olanı bu olayların asla bir görgü tanığı olmuyormuş. Nedim'in getirdiği ansiklopedide bu olayların gerçek olduğunu gösteren kanıtlar vardı. O an tüylerimiz diken diken oldu. O gece mezarlığın karanlığından fırlayarak evime koştum. Gözlerime uyku girmedi. Zihnimde Nedim'in anlattıkları dönüp durdu. Ertesi gün hepimiz için hayatımızın en korkunç haberi geldi. Nedim bir sokak arasında ölü bulunmuştu. Olayın gizemi burada bitmiyordu. Nedim'in gömüldüğü mezarlık tam bir hafta sonra bir yangınla sarmalandı. Alevler mezarlığın derinliklerine kadar ulaştı ve tüm mezarları yok etti. Arkadaşlarım inanmayanlar için eski gazeteleri karıştırabilir. Tarih üç Eylül bin dokuz yüz doksan yedi, Mersin Mezarlığı, orman tarafında onlarca mezar yanmıştı. Bu olay üzerimdeki karanlık örtüyü asla kaldırmadı. Nedim'in hikayesi ve ardından gelen yangın aklımda bir soru bıraktı. Gerçekten de içimizde bir ateş mi var? Yoksa bilinmeyenin ardındaki sır bir gün açığa çıkacak mı?